Evet arkadaşlar. Aracımız 1.3 Multijet Euro 4 Doblo. Aracımızın yağ soğutucusunu değiştirdik. Şu anda herhangi bir sızdırma, damlatma, yağ ya da su kaçağı yok. Bunun kontrollerini yapıyoruz. Bunu değiştirmeden önce sizlerle video paylaşmak isterdim ama işlerimin yoğunluğundan video paylaşamadım. Şu anda herhangi bir kaçak yok. Aracımız 2011 model 1.3 Multijet Euro 4 motor. Yağ soğutucusunun boğazı kırılmış. Boğaz kırıldığı için araç yağ kaçırıyor. Yağ damlatıyor şikayetiyle araç bize geldi. Yaptığımız testler sonucunda aracın yağ koyma boğazının dibinden kursağının kırıldığını gördük. Bunu da değiştirdik. Eskisini de göstereyim.